1 litre sütü tencereye alalım. Daha sonra 4 yemek kaşığı un ekleyelim. 1 su bardağından biraz az şekerimizi ekleyelim. 1 yumurta ekleyelim. 100 gram krema ekleyelim. Eklediğimiz tüm malzemeleri karıştırarak pişirelim. Bu aşamada muhallebimiz yoğunlaşmaya başladı. Üzeri göz göz olup kaynamaya başlayınca altını kapatıp ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız muhallebinin üzerine bir paket vanilyayı ekleyip karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Robottan geçirdiğimiz 200 gramlık bebe bisküvilerimizi üzerine 1 su bardağı fındık ekliyoruz. Robottan çektiğimiz bisküvi karışımını bardakların zeminine bir miktar yayıyoruz. Aynı işlemi diğer bardaklar için de uygulayarak eşit miktarda yayıyoruz. Daha sonra bardakların kenarlarına düzgün bir şekilde muzları yerleştiriyoruz. Daha sonra da üzerlerini muhallebi ile kaplıyoruz. Bu işlemi bütün bardakların üzerini kaplayacak şekilde uyguluyoruz. Üzerlerini bisküvi ile kaplıyoruz. Son olarak hepsinin üzerine muz dilimleriyle süsleyip bitiriyoruz. Buzdolabında beklettiğimiz magnolyalarımız hazır. Afiyet olsun herkese.